Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün House 314 isimli bir oyun oynayacağız ve oyun o kadar boktan ki oyunun başlangıcı bile yok. Direkt böyle oyuna attı bizi. Neyse, videoyu beğendiyseniz o zaman ilerlemeye başlayalım. Bu ne lan? Film gibi bir oyun, baksanıza, yukarıda aşağısı falan ilerliyor o zaman. Nereye gidiyoruz? Yani boktan bir oyun oldu o kadar belli ki başlangıcı bile yok. Direkt oyuna attı. Yok, ne oldu lan bir anda? Durun, burası benim evim. Evim değil, neredeyim? Dur lan, oyun Türkçe. Dönme hızı. Vay. Şöyle tamamdır, böyle iyi. Lan oyuna boktan dedik de grafikleri o kadar kötü değil, iyi sayılır. Ve oyuna gelince güzel gözüküyor neyse. Sesini falan biraz açalım. Açık. Eve bak. Hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir yer burası? Hey, burada kimse var mı? Bence kız lan, nereden geliyor müzik sesi? Ne oluyor lan? Eline bir şey oldu karakterin. Dur lan, geçtim. Bazen ne yapacağımızı ve nerede gideceğinizi anlayamayabilirsiniz. Tamam lan, başlarım şimdi, öğreticiye sokayım. Evet, müzik sesi nereden geliyor lan? Bu neymiş? Balyoz. Vay, ver ver ver. Kullanamıyoruz mu lan balyozu? Oyun güzel de kötü de duruyor. Yani şimdi oynayalım ona göre. Telefon çalıyor. Oynayıp ona göre yorumlayalım oyunu. Not var. Oyunun en iyi yanı da Türkçe olması. Ev notu. Zamanın anlamını yitirdiği dipsiz karanlıkta neyse siz okursunuz, ben okuyamayacağım şimdi, çok uzun. Şöyle şu anahtar olmasına rağmen arayıcı yolla. Neyse lan, notlar buradan bir daha okuyabiliyoruz. O arayan kişinin götüne soksunlar. Ne var? Ne var lan? Aç artık. Götüne sok. Ne var lan? Ne ağlıyorsun? Kesle çeneni, ne ağlan durduk yere. Erkekliği bura kadar. Şuna kapattı le telefonu yüzümüze. Aç lan telefonu. Neyse şu odalara bakalım. Aç. Kilitli. Aç. Kilitli. Burayı aç. Bura başladığımız yer lan zaten. Neyse şurayı bir aç. Fiberfurt. Zemin temizleyicisi, bir bok gibi marka. Kimseye tavsiye etmem. Neyse. Saçmalamadan şöyle bir bakalım. Televizyon izleyelim lan. Açılmıyor diyor bu. Bu neymiş? Ev notu. Ne yapacağız lan? Her yere baktık. Garip ama pencere dışarıdan bir şey göremiyorsun. Harbiden lan hiçbir şey görünmüyor dışarıdan. Neyse biraz bir şeyler yiyelim. Lan ne istemiyorum? Sen istemiyorsan ben istiyorum.
Yiyeceksin o yemeği lan. Gir bakalım. Aha tuvalet. Bu ne la, billur mu? Brezilya'ymış. Brezilya nasıl marka? Hiçbir şey yok. Ne yapacağız lan burada biz? Çatlak duvar. Balyozla bir kır burayı. Çak bir tane. Ne oldu lan? Yuh, balyoz elimizde kaldı. Neyse. Deliğe gir. Asansör. Alt kata inelim. Tamamdır. Asansöre binip alt kata iniyoruz. Evet. İndik de. Tamam. Evden çıktık demeye kalmadı. Burası nere? Bura pek hayırlı bir yer gibi durmuyor. Ama şu arka plandaki sakin müzik çok iyi. Yuh lan, map'e bak. Map çok büyük. Bu neymiş? Traktör anahtarı ver. Mikrofon sapı. Bunlar nele? Bir deri bir kemik kalmış adam. Neyse çık buradan. Silah mı? Lan silah var. Oyunu kaydedebilirsin. Kaydet. Lan bu şey yaratıklarla dövüşmeli bir oyun. Çok iyi. Benim elime şöyle bir silah vereceğim. Müzik kapanmıyor mu lan? Tamamdır. Müziği kapattık. Şimdi daha iyi. Neredesin lan? Erkek misiniz ya? Gelin bura. Flashlight güzel. Ver. Uy çok iyi. Tamam git. Yaratıklar erkekseniz gelirsiniz. Gözüne sokarım, gözüne sokarım, gözüne. Bak canı falan da var, ağrı kesici falan. Yani bu yaratıklarla dövüşmeli bir oyun, tam istediğim gibi. Böyle yaratıklar artistlik yapamayacak bize, öyle silah vereceğim bize, böyle sıkı vereceğiz yaratığa. Ha burada depo var. Buraya git. Lan yardım falan almayacağım. Bu neymiş? Neyse git. Ananı satayım. Bu ne lan? Sen misin lan bana artistlik yapan? Sen misin? Sen misin? Lan bu nasıl bir dövüş mekaniği? Geber lan. Geber lan. Lan her tarafta yaratık var. Erkek misin lan? Hı? Sıkıyorsa teke tek gelin. Lan geber. Bok gibi oyuna hiç şey yok. Bu neymiş? Anahtar ver. Tam ağrı kesici nasıl kullanıyoruz? Kullanamıyoruz lan ağrı kesici. Lan git, bunlarla uğraşma, çok kalabalık. Hayda 3 kişi daha. Görünmeden gidebilir miyiz şöyle? Direkt yardır şu kapıya. Aç aç aç. Açsana lan, çeneni kırarım vallahi. Çeneni kırarım. Orada bir şey var. Çekil lan yoldan. Çekilsene. Lan ne boktan oyunmuş le böyle. Şey nasıl kullanıyoruz bunu? Yükle, kaydet. Neyse. Şuraya bir girelim. Açılmaz bile. Neyse aç burayı. Aha kasa şeyi bulduk. Lan git. Git işine. İşine git. İşine git. Lan git işine. Ağrı kesici nasıl kullanıyoruz lan buradan? Ha şurada işte ağrı kesici. Kullan. Bir boka da yaramadı zaten. Artistliğin kimeydi lan senin? Çakarım iki tane, gebere kalırsın. Ver bunu. Yardır lan, gidin işinize. Teke tek tek gelmeye götünüz yemiyor tabi. Çabuk aç.
Lan çatışma esnasında nasıl giremem? Lan teke tek gelmeye götünüz yemiyor mu lan? Erkek misiniz lan siz? Hı? Ananı... Oğlum siz çok olduğunuza gel lan buraya. Götünüzü deşeceğim sizin, bekleyin siz. Şunu kafana iki tane yapıştırırım. Lan vur. Vuramıyorum ki ben buna. Vur artık, bir vur artık. Yapacaklar oyuna sokayım. Şuraya bir kaydet oyunu. Tamamdır, yardır. Görükmeden. Sülalenizi deşeyim. Teke tek gelin lan. Bırak. Yükle şu oyunu. Ya burası nere? Şu ikinci şeyi al. Tamamdır, görükmeden gelmeye başardım. Aç bakalım kasayı. Lan vereceğin şeye sokayım. Bir tane ağrı kesici için miydi hepsi bunun? Bu neymiş? Hamlet. Neyse bir geriye gidelim. Bura nere? Açık yap. Oyunu bir kaydet buraya sen bir. Tamamdır. Yardır bir. Şuraya bir girelim. Kimse var mı lan burada? Yokmuş. Yardır. Bu neymiş? Neyse. Kafanızın etine sokayım senin. Geber lan, geber. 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 Şunu bir kullan hızlıca. Geberdirin vallahi. Geberdirin. Gebertir atarım. Şöyle taktik buldum bir tane şöyle. İleri geri giderek. La öl. Canı ne biçim fazla bu lavuğun. Neyse. Da görmediğimiz bir şey var herhalde burada. Hayırdır? Bu ne lan? Hayırdır oğlum sen? Ananı sen soktum oğlum sen. Evet şuraya bir gidelim bakalım. Şuralara bir bakalım. Aha bir şey var. Sağlık kiti ver. Yani atlayıverle şuradan. Bu ne? Şuraya bir gir. Bu taraftan açılmaz diyor bu. Neyse şuraya bir bakalım. Yeni bir yer keşfettim. İncelemek. Bu ne? Ebenin göt tuvalete bak. Neyse yukarıya çıkamıyoruz mu lan? Artık düğmeye basamazsın diyor. La vurup durma artık. Neyse ben ömrümde bunun kadar saçma bir oyun görmedim. Videoyu burada bitirelim. Bu oyunu siler silmez, videoyu bitir bitirmez oyuna hemen bir yıldız vereceğim. Neyse daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapacaklar oyuna sokayım, bok gibi oyun. Neyse görüşürüz. Biz videoyu beğenip ve bildiğiniz bir korku oyunu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.